MANITOU M T X on dört kırk forkliftin dört bin saatlik periyodik bakımı. on iki litre on beş W kırk motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için karter tapasını açıyoruz. Motor yağımız boşalıyor. on bir litre A T F şanzıman yağını değiştir. Şanzıman yağını boşaltmak için şanzıman tapasını açtık. Yağımız boşalıyor. altmış sekiz litre T X M diferansiyel cer yağını değiştir. Arka diferansiyel yağı boşaltma. Diferansiyel boşaltma tapasını açıyoruz. Yağımız boşalıyor. Yağ boşaltırken doldurma tapasını da açıyoruz. Aynı şekilde ön diferansiyeli de boşaltıyoruz. Cer yağı boşaltma tapası. Cer yağı boşalıyor. dört yüz yetmiş altı dokuz yüz elli dört motor yağ filtresini değiştir.
Tamam mı?
Motor yağ filtresi. Motor yağ filtresi değişti. iki yüz sıfır dokuz sekiz yüz dokuz iç, iki yüz sıfır dokuz sekiz yüz on dış hava filtresini değiştir. Hava filtresi, dış hava filtresi, iç hava filtresi. Hava filtresileri değişti. altı yüz beş sıfır on üç ana yakıt filtresini değiştir. Ana yakıt filtresi, ana yakıt filtresi. Ana yakıt filtresini değiştirirken kapak o-ringini değiştiriyoruz. Ana yakıt filtresi değişti. altı yüz, yedi yüz altı dört yüz doksan yedi ön yakıt filtresini değiştir. Ön yakıt filtresi, separatör filtre. Ön yakıt filtresi, separatör filtre değişti. yüz otuz beş litre on numara hidrolik yağını değiştir. Hidrolik yağ boşaltma tapası sol arka tekerin önünde bulunuyor. Yağ boşalıyor. Hidrolik filtre tankın içinde bulunuyor.
Harun bir tava daha getirmen lazım.
iki yüz seksen dokuz dokuz yüz yirmi hidrolik filtre değişti. yedi yüz kırk beş sekiz yüz yetmiş sekiz şanzıman filtresini değiştir. Şanzıman filtresi.
Şanzıman filtresi değişti. iki yüz altmış bir dört yüz seksen yedi hidrolik havalandırma filtresini değiştir. Hidrolik havalandırma filtresi değişti. on bir litre A T F şanzıman yağ dolumu. Şanzıman yağ dolum yeri. Şanzıman yağı doluyor. yüz otuz beş litre on numara hidrolik yağ dolumu. Hidrolik yağ doldurma yeri. Hidrolik yağ doluyor. altmış sekiz litre T M, T X M diferansiyel cer yağı dolumu. Arka diferansiyel dolum yeri. Yağımız doluyor. Seviye tapasından yağ gelene kadar basıyoruz. Aynı şekilde ön diferansiyeli de değiştiriyoruz. Cer yağ dolumu. Tapadan yağ gelene kadar yağ basıyoruz. Aynı şekilde tüm cerleri de dolduruyoruz. on iki litre on beş W kırk motor yağı dolumu. Motor yağı doldurma yeri. Motor yağı doluyor. on litre radyatör suyunu kontrol et. Radyatör suyumuz istenen seviyede tamamdır. Böylelikle MANITOU M T X on dört kırk forkliftin dört bin saatlik periyodik bakımını tamamlıyoruz.